Ay ne olmuş buralara böyle ya? Aa. Aa Ege ne yapıyorsun Ege?
Pepe ile birlikte zıplıyoruz.
Hayır orası ama bir oyun yeri değil ki ya. Ege yere düşeceksin. Ege bak. Arkaya düşersin Ege, yavaş Ege, yavaş ol. Dur Ege, dur dur gel Ege, hayır.
Hayır.
Ege hayır. Ege hayır dur.
Aa.
Aa. Ege arkaya düştü. Ege arkaya düştü. Niloya ne yapacağız? Aa, bir ip mip yok mu ya? İp bir şey yok mu?
İmdat.
Ege. Ege orada mısın?
Evet, Pepe ile birlikte burada kaldık.
Aa Ege nasıl aşağı düştün? Ama ben sana anlattım Ege. Allah Allah. Ege o zaman dur bir dakika Ege, bekle beni. Şu ip gibi bir şey yok mu ya? Ha, aynen. Bu olur galiba. İşini görür mü bilmiyorum. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Ah.
Ah, hadi Pepe bunu tutalım.
Otur Ege. Hadi.
Ah.
Hadi. Ah, ah.
Ne oldu?
Ah. No. İyi tutamadın mı Ege?
Hayır. İp.
Bir daha atıyorum hadi, bir daha atıyorum bak Ege. Dur bekle, bir, iki, üç. Attım Ege.
Ha.
Hadi onu. Hadi Ege, hadi. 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 Aa. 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 Niye olmadı ya? Ege?
Ah.
Niye olmadı?
Bilmiyorum. Kaldık burada Pepe.
Bekle Ege.
Pepe.
Ege bekle o zaman burada. Hadi üç, iki, bir, hadi Ege bu son hadi. Hadi Ege bir. Ah. Hadi. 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 Ah. Allah Ege'nin artık olmuyor Ege'nin. Niye böyle oluyor ya?
Hadi bir daha. Pepe daha güçlü çek.
Hadi gel. Hadi Ege. Ege hadi Ege. Ha, ha, oldu. Oldu. Oh be Ege.
Kurtuldum.
<laughs> Aldık oradan seni Ege. Pepe nasılsın? İyi misin Pepe?
Ay çok korktum burada kalacağım diye.
Hadi. Oh be. Orası nasıldı Ege? Kötü müydü?
Çok karanlıktı ve kötüydü. Böcekler vardı.
Evet, orası hiç iyi değil zaten. Evet.